Merhabalar, Bilge Yelkenci YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte değerli hocamız Doçent Doktor Konkordato Komiseri Adem Yaman Beyefendi ile beraber iflas erteleme ve konkordato sürecini konuşacağız. Çünkü oldukça önem arz eden bir konu. Biliyorsunuz ki şirketlerin en önemli amacı kar elde etmek, sürdürülebilirliğini devam ettirebilmek. Yani sürdürülebilirlik kavramı çok önemli. Ancak bu bazen zaman zaman farklı sebeplerle tehlikeye girebiliyor. Bu süreçte şirketler hangi seçenekte, hangi seçeneği tercih etmeli, nasıl ilerlemeli? Bu konuda Sayın Adem Hocam'la beraber iflas erteleme mi, konkordato mu, nasıl bu süreç etkiler? Bunu bir sizle beraber değerlendirmek isteriz.
Teşekkür ederim. Öncelikle kanalınız hayırlı olsun. Güzel, bilgilendirici ve aydınlatıcı paylaşımlarınız olur ve keyifle de takip ederiz. Hem öncelikle şunu söylemek lazım. İflas erteleme ve konkordato uygulamaları çok önemli. Son zamanlarda, son yıllarda özellikle. Çünkü sizin de az evvel söylediğiniz gibi şirketlerin bir yaşam döngüsü vardır. Ve şirketler çok önemli amaçlarından bir tanesi de sürdürülebilir olmaları, varlıklarını idame ettirebilmeleri ve daha da önemlisi ortaya koydukları iddialarını savunmak ve mücadelelerini sektörel bazda sürdürmeleri gerekir. Şirketler, özellikle sermaye şirketlerinin nezdinde bunu daha yakinen görebiliyoruz. Çünkü sermaye şirketleri, limited şirket, anonim şirket, kooperatifler, holdingler, bunların mücadeleleri sadece bir sektörde değil, birden fazla sektörde. Dolayısıyla işlem kabiliyetleri bakımından baktığımızda belki yüzlerce hatta binlere varan çalışanı olmuş oluyor. Dolayısıyla bir şirketin iflas erteleme boyutuyla veya konkordato talebiyle ilgili böyle bir durum olduğunda bu binlerce kişiyi ilgilendiren, onların hayatlarında önemli bir gündem ve dönüm noktası olan bir süreç demektir bu. Böyle özetlemek gerekir. Son zamanlarda daha çok konkordato uygulaması olmaya başladı ama iflas erteleme de önemli bir dinamiktir. İflas ertelemede bir şirketin finansal olarak sıkıntılarını ticaret mahkemesi hakimine inandırarak ondan bir çözüm yolu konusunda ikna olmasını beklemeleri gerekir. İflas ertelemede. Hakim ikna olursa, bu çözüm stratejisine inanırsa bu süreyi onlara verir ve iflaslarına hükmetmez. Ama konkordato uygulamasında 2004 sayılı İcra İflas Kanunu 285 ve mütakip maddelerinde temel nokta şudur: alacaklıları ikna edecek bir projenin mahkeme tarafından yürürlüğe konması demektir. Burada iflas ertelemeden farkı, konkordatoda alacaklıların bu süreçte bu talep eden proje sahibine inanmaları. İkisi arasında temel bir fark var. Dolayısıyla konkordato daha özellikle 2021 Temmuz ayında yapılan yasa değişiklikleri sonrasında konkordato uygulamasında çok daha önemli aşamalar kaydedildi. Bu şu anlamada geliyor. Konkordato'da geçici ve kesin mühlet dönemlerinde şirket ciddi bir zırha kavuşuyor. Kendisi hakkında herhangi bir yasal takip yapılamıyor. Alacaklılar alacaklarını tahsil ve takip Pozisyonuna geçemiyorlar. Açılmış dosyalar bekletiliyor. Dolayısıyla bu projeyi alacaklar da kabul ederlerse ve iyi bir komiser ve iyi bir mali destekle beraber firmalar gerçekten ciddi bir yaşam grafiği çizebiliyorlar kendilerine. Yani bu çok önemli. Temelde tabii sektörde ya da kendi fiziki büyüklükleri, mal varlığı açısından büyüklükleri belli bir noktaya geldiğinde şirketler yükümlülükleri de büyüyor beraberinde. Ama mal varlığınız olabilir ancak nakdi döngünüz olmuyor. Likidite açısından ciddi bir krizle karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu durumda firma sahiplerinin ya da şirketlerin çok ciddi bir şekilde mali danışmana ihtiyaçları olabiliyor. Bir işletme danışmanına, bir yönetim danışmanına ihtiyaçları olabiliyor. Bu süreçte kendi uhdelerindeki muhasebe ya da mali müşavirlerin bu konuda biraz yetersiz kalabildiklerini de görüyoruz bu açıdan. Dolayısıyla çok önemli bir süreç ve gerçekten işin ehli olan bir danışmanlarla çalışmalarını tavsiye ediyoruz.
Şirketler genelde çekiniyorlar. Görüyoruz ki piyasada acaba konkordato sürecine girersek bu bizi piyasada etkiler mi? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani biraz çekiniyorlar ve o konuda da aslında girmeleri gerektiği dönemde giremiyorlar.
Şöyle, evet.
Biraz geç kalmış oluyorlar.
Bunu maalesef yaşıyoruz.
Evet.
Burada şu gerçeği bilmek lazım. Konkordato uygulamasına gitmek ya da konkordato talep etmek bir firma için iflas ya da batmak demek değil. Bu bir süreç sadece ve bu süreçte de daha erken tedbirler alınarak, planlama yapılarak gidilmesinde aslında çok büyük bir kolaylık ve gerçekten firma için ciddi bir yaşam stratejisi esasen. Çünkü firmalar tabii bizim kültürümüzde olan bir şey. Yani Türk kültüründe da şöyle denir. El alem ne der acaba? Biz böyle kabul edersek, istersek filan. Ama kimin ne dediği değil, sizin şirketinize ve sizin kontrolünüzdeki bir yatırımın akıbetini ve akametini düşünmeniz gerekiyor. Yani başkaları ne der diye değil, çok somut, kararlı bir şekilde mücadele ortaya koymak gerekiyor. Çünkü büyük bir şirket ortaya koydunuz, çok büyük zahmetler, emekler çekerek bu günlere geldiniz. Bu şirketi bir günde kurmadınız. Dolayısıyla bunun varlığının mücadelesini yaparken de ciddi bir gayret ve emek sarf etmek gerekiyor. Yoksa başkalarının farklı bir gözle bakacağı veyahut şirketiniz veya sizlerle ilgili çeşitli senaryolar üreteceği hiç önemli olmamalı. Çünkü siz bu şirketi bugünlere getirirken, bu mücadeleyi verirken başkalarına sormadınız. Kendi azim ve kararlılığınızı ortaya koyarak bu şirketleri kurdunuz, bu gayretleri ortaya döktünüz. Dolayısıyla da bu süreçte de yine sizin azim ve kararınız önemli. Başkalarının değil.
Bir de makul güvence raporu deniliyor.
Evet.
Bu konuda herhalde ilk önce bir dışarıdan danışman.
Tabii. Konkordato başvurusu yapabilmek için 2004 sayılı İcra İflas Kanunu'na göre bir defa bir ön proje hazırlamanız gerekiyor. Bu ön projede şu, siz nasıl bir çalışma yaparak, nasıl bir mali plan yaparak, konkordato projesi şu demek, benim şu kadar borcum var ama benim bu kadar da malım var. Bu kadar da bir mal varlığım var. Ama benim likidite pozisyonum olumsuz durumda şu an. Yani malım var ama param yok. Para döngüsünü Sağlıklı kuramadım diyorsun. Bunu şu kadarlık bir zaman içerisinde, şu kadarlık vade içerisinde ben bu borçlarımı ödeyebileceğim diyorsun. Ve bu kararlılığınızı alacaklılar nezdinde de izah etmeniz gerekir. Yaptığınız bu izahı makul güvence raporu adını verdiğimiz 3400 sayılı kodla kontrol birimlerinin uyguladığı bu 3400 kodlu makul güvence raporunu hazırlarken de bu bağımsız denetim şirketleri verebiliyor bu raporu. Yani diyor ki devlet, siz bu mali denge ve izahlarınızı alacaklarınızı anlatmak, izah etmek istiyorsunuz ve ben bu projeyle bu risklerimi yönetebilirim ve bu süreçte olumlu olarak çıkabilirim. Hem alacaklılarımın da alacaklarını verebilirim diyorsunuz. Ama bu durumu bize bağımsız denetim firmasının düzenleyeceği 3400 esaslı kodlu rapora göre makul güvence raporunu sunun dosyaya, ben ona göre inceleyeyim diyor. Tabii bunu söyleyen Asliye Ticaret Mahkemeleri. Asliye Ticaret Mahkemeleri heyet olarak karar verirler. Ama Asliye Ticaret Mahkemesi olmayan yerlerde Asliye Hukuk Mahkemeleri Asliye Ticaret Mahkemesi sıfatıyla görevlerini yapıyorlar. Dolayısıyla bu her iki rapora da bakarak hem ön projeye, Konkordato ön projesine hem de makul güvence raporuna bakarak mahkeme ve diğer ilgili evrakın da tamam olduğunu görürse geçici mühlet süresi veriyor ve Konkordato talebini kabul ediyor.
Aslında şu günümüzde Konkordato daha şirketi sürdürülebilir hale getiren, daha güçlenmesi için bir fırsat tanımış oluyor aslında diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle.
Evet.
Şöyle düşünün, eğer bunu yapmazsa, eğer iyi bir danışman ve iyi bir çalışma ekibi kuramazsa, yani şirketin hem o kadar zamana ilişkin kendi gayretleriyle ilgili olumsuz bir süreç yaşayacak, hem de günümüzde birçok şirket aile şirketi temellerine dayanıyor. Babadan, dededen gelen bir aktarımla yeni kuşaklar görevlerini yapıyorlar. Hem kendinin hem atalarının gayretlerinin bu şekilde sonuçlanmasını kimse istemez. Dolayısıyla kesinlikle geçici mühlet 3 artı 2 5 aydır. Kesin mühlette bir takvim yılıdır. Dolayısıyla bu kadarlık zaman içerisinde bir de Konkordato projesinin kabul edildiğini varsayarsak, ödeme planı ile ilgili de 1-2 yıl aldığını düşünürsek ki uygulamada pek karşılaşmıyoruz ama aslında tasdik yargılaması açısından da hakimlerimizin ciddi bir süreleri var. Bu süresinin de bir kısmını olağanüstü durumlarda hakimin takdir edeceği şartlar oluşmuşsa bu süreyi de verebilir. Dolayısıyla kesin mühlet sonrasında da yine bir 6 aylık veya azami 1 yıllık süre daha tanınabiliyor Konkordato şirketlerine, talep eden şirketlere. Dolayısıyla sonrasında da ödeme planını kabul etmişse eğer alacaklılar ve mahkemede tasdik etmişse bu durumu, yani ciddi bir ödememezlik dönemi de sağlanmış oluyor. Bu süreç içerisinde doğru uzmanlarla, doğru danışmanlarla, doğru yatırım ve çalışma ticari işlemleriyle bir şirketin kurtarılamaması ancak isteyerek olumsuz sonuç alınabilir. Şu ana kadar komiserliğini yaptığımız birçok firmada sadece bir firmamız olumsuz sonuçlandı. Onda da firma ortakları ve yöneticileri kendi irade ve kabulleriyle şirketi feshe götürdük. Onun dışında hepsi kurtuldu. Dolayısıyla bu demektir ki iyi bir stratejiyle çok güzel şeyler yapılabilir ve yapılmalıdır da. Çünkü dediğim gibi bir firma sadece ortaklarının tarafından önemli bir mesele değil. Çalışanları, o firmanın tedarikte bulunduğu firmalar, efendim satış yaptığı firmalar, sektördeki diğer firmalar, bunları da besleyen bir organizasyondan bahsediyoruz. Bir sektörü, bir bölgeyi, bir ülkeyi ilgilendiren hadiseler. Şimdi bazı firmalar var, Sektörde bir veya iki oyuncu şeklinde. Şimdi bunlara bir şey olsa sektörle ilgili ciddi sıkıntı var demektir. Dolayısıyla bununla ilgili de bir komiser, bir yönetim danışmanı olarak tüm arkadaşlarımıza, tüm tanıdığımız, talep eden her kişiye destek olmaya gayret ediyoruz. Onlara yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Bu hem vatandaş olarak bir sorumluluğumuz hem de ülkesini çok seven bir fert olarak görevimiz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Hocam.
Ben teşekkür ederim.
Adem Hocama çok teşekkür ediyoruz. Bilge Yelkenci YouTube kanalımıza kendisi misafir oldu. Bu tarz bilgilendirici, bilgece sohbetlere devam edeceğiz. Bilge Yelkenci YouTube kanalını takip etmenizi rica ediyorum. İyi günler diliyorum.